Evinin üç odasını aparta dönüştürdü, kiraya verdi. Ev sahibinin üçlü prizlere kamera yerleştirdiği ortaya çıktı. Gizli kamera skandalının adresi Denizli. Pamukkale ilçesindeki üniversite bölgesinde bir ev sahibi evinin alt katını bölerek üç apart dairesine dönüştürdü. Apart dairelerini günlük olarak kiraya veriyordu. Odalardan birisini kiralayan müşterinin dikkatini duvardaki üçlü prizin içindeki yanan ışık çekti. Durumdan şüphelenen kiracı odadaki yatağı görecek şekilde konumlandırılmış üçlü prizi sökerek çıkarttı. Üçlü prizin içerisine gizlenmiş kamera ve ona bağlı hafıza kartını bulan kiracı oda içerisindeki ikinci üçlü prizi sökünce benzer bir manzarayla karşılaştı. Kiracının durumu ihbar etmesi üzerine polis olay yerine baskın yaptı. Ekipler diğer iki odada da inceleme yaptı. Aynı düzenekler o odalarda da bulundu. Olay üzerine ev sahibi gözaltına alındı. Şahıs işlemlerinin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Görüntüler kim tarafından çekildi, niçin çekildi ve görüntülerin içeriğinde ne var? Tüm bu soruların yanıtı için soruşturma derinleştirildi.